Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Almanya'dan Rusya itirafı. Bağımlıyız. Değerli izleyenler, Almanya Ekonomi ve Enerji Bakanı Peter Altmaier, enerjide nükleer ve kömürü azalttıkça doğalgaz konusunda Rusya'ya bağımlı olduklarını açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri ve bazı Avrupa ülkeleri, inşasında son aşamaya gelinen Kuzey Akım iki projesine karşı çıkmayı sürdürürken, projenin önemli katılımcılarından biri olan Almanya'dan Rus gazına ihtiyacın artacağı açıklaması geldi. Video konferans yöntemiyle düzenlenen Rus-Alman ham madde forumunda konuşan Altmaier, kırk yıldır Rusya'dan güvenilir bir şekilde gaz alıyoruz. Hiçbir zaman siyasi sorunlar olmadı ve bu gazı birkaç yıl daha kullanacağız. Hatta önümüzdeki birkaç yıl içinde ihtiyaçların artması muhtemel. Zira nükleer enerji ve kömür kullanmayı bırakıyoruz. Bu nedenle geçiş teknolojisi olarak gaza ihtiyacımız var dedi. Bu arada Altmaier, hidrojen ve sentetik benzin alanlarında işbirliğini konuşmak için en kısa sürede Moskova'yı ziyaret etmeye hazır olduğunu belirtti. Birincil enerjimizin yüzde yetmiş beşini ithal ediyoruz. Yeşil hidrojene ihtiyacımız var ve bunu ithal edeceğiz. Federal bütçemizde öngörülen dokuz milyar avronun yedi milyarı Almanya'da hidrojen teknolojilerinin kullanımına alınması, iki milyarı ise uluslararası işbirliği için ayrıldı diye devam eden Altmaier, Alman ve Rus şirketleri arasında işbirliğine hazırız. Son aylarda Suudi Arabistan'la böyle bir işbirliği kurduk. Şili'deki işletmelerle sentetik benzin ve yeşil hidrojen üretimine yönelik pilot projeler başlattık. Tüm bunları Rusya'yla da yapabiliriz. Rusya, uluslararası hidrojen enerjisinin önemli bir aktörü haline gelebilir ifadelerini kullandı.